Üzerine asıl malzemeyi oluşturmak üzere bir solüsyon kaplıyor. İlgili camın üzerine, bu cam iletken bir cam. Yaydıktan sonra ince bir film oluşturuyor. Ardından antisolvent dediğimiz bir solventi üzerine damlatacak. Bu dönmeye devam ediyor ki kuruyacak. Büyük ölçüde solventinden...
Burada göremiyorum.
Açayım mı şeyi?
Camın arkasında ya.
Metal oraya gidince de tekrar metale dönüşüyor. Hani buhardan tekrar katılaşıyor. Bitmiş hali şurada var zaten onların. İşte bu solüsyon prosesi dediğimiz proses bu ince film elektronik üretiminde, bu ince film elektronik üretiminde çok kolay, maliyeti düşük bir proses. Burada biz güneş hücresi bitmiş. Yani yaklaşık şöyle söyleyeyim, hani kullandığımız malzemeye göre 1 ile 2 saat arasında bir aygıt üretilebiliyor. Onun altında renkli gördüğünüz kısımlar işte organik ledin ya da perovskit güneş hücresinin ya da organik güneş hücresinin aktif tabakaları. Bizim ekibimiz yaklaşık 15 kişiden oluşan bir ekip. Tabii çok uzun yıllardır biz bu konuda çalışıyoruz. Ben öğrencilerimi yetiştirdim, artık onlar hoca oldu. Yani şu anda ekipte yaklaşık 3 tane doçent, bir profesör benim haricimde. İşte 2 veya 3 yardımcı doçent, işte doktor öğrencileri ve yüksek lisans öğrencileri var. Bizim ekibimiz interdisipliner bir ekip. Yani içinde kimya, kimya mühendisi, malzeme mühendisi, hatta elektronikçiler var, fizikçiler de var, kimyacılar kadar fizikçiler de var.
Arkasında ya.
Biz yarı iletken teknolojilerine çalışıyoruz. Sentez grubumuz, kimya kökenli grubumuz yarı iletken malzemeleri, yeni yarı iletken malzemeleri, yani literatüre yenilik katacak yarı iletken malzemeleri sentezliyor. Bunların uygulamalarını da diğer uygulayıcı gruplar, özellikle fizikçi ağırlıklı gruplar yapıyor. Çalıştığımız konular yarı iletken teknolojisinde alternatif olabilecek organik ağırlıklı yarı iletkenler. Yani organik ince film elektronikler de diyebiliriz. Bunların içerisinde özellikle son dönemde çok popüler olan perovskit güneş hücrelerinde çok güçlü durumdayız. Yani Türkiye'nin lider gruplarından biriyiz. Çalıştığımız konular AMOLED ekranlar, dokunmatik ekranları ilgilendiren OLED dediğimiz organik ışık veren diyot kısmı ya da işlemci teknolojileri, yani çiplerde kullanılan işlemci teknolojileri dediğimiz ince film transistörler, organik tabanlı transistörler ve nihai olarak da en başarılı olduğumuz konu da günümüzde silikon bazlı güneş hücrelerinin en büyük alternatifi olan perovskit güneş hücreleri.
Açayım mı şeyi? Perovskit teknolojisi de 2013'lerde ilk popüler olmaya başladı. Burada ana problem perovskit kristalinin, yani elde ettiğiniz hücrenin dayanımıydı. Orada da biz lüle taşının içeriğinde bulunan sepiolit ismi verdiğimiz bir doğal kil malzeme. İşte bir doktor öğrencim var, Esma Hanım. Onun doktora teziydi zaten. Onu biz iskelet yapı olarak kullandık. Aslında ilk yaptığımız hücre, Eskişehir'e gittik. Orada lüle taşı işlemecilerinden talaş olarak çıkmış lüle taşı tozlarını toplayıp laboratuvarda doğrudan kullandık. Yani sentetik bir malzeme değil, doğal bir malzeme. Sonrasında tabii öğüttük, daha da iyi performans elde edelim diye. İlk günden bu yana sürekli daha yüksek verim, daha yüksek dayanım ömrü gördüğümüz için bunu patentledik biz. İki tane ayrı patentimiz oldu. Daha sonra da bu konsepti daha dayanıklı ve daha yüksek verimli nasıl hale getirebiliriz diye çalışırken bir yandan da bunun prototiplerini yapma amaçlı çalışmalarımız sürdü. Nihayetinde devlet büyüklerimizden de çok destekler gördük. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız da haberdardı bu durumdan ve gereken desteğin verilmesini istemişti. Nihai olarak geldiğimiz noktayı söyleyeyim. Bu işin mucidi olan işte EPFL'de Profesör Michel Gratzel, ilk bunu literatüre duyuran. Michel Gratzel, Nanyang Enstitüsü var Singapur'da. Onlarla bir araya gelerek, onların da çünkü onlarca patenti var bu konuda. Bunu ticarileştirelim artık, hani ticari panel olarak üretilsin noktasında ciddi bir anlaşmaya varıldı ve bir iş adamımız da bu, hani şu an tam realize olmadı ama fizibilitesi yapıldı. Yaklaşık 600 milyon lirayı bulan bir yatırımla biz bunu üretip ticari panel haline dönüştürmeyi ve Türkiye'den dünyaya sunmayı amaçlıyoruz.
Katılaşıyor. Bitmiş hali şurada var zaten onun.
Aslında kullandığımız bu lüle taşı hem şeffaf hem de esnek olabilen perovskit güneş hücrelerinde en büyük sorun olan dayanım sorununu çözdü. Yani uzun yıllar dayanabilen, günümüz silikon teknolojisine rakip olabilecek bir tasarım geliştirilmiş oldu. Dolayısıyla bunlar ticarileştiğindeki umudumuz işte birkaç ay içerisinde belli başlı onayları bekliyoruz. Ticari panellere dönüştüğünde ilerleyen dönemde mesela binaların dış yüzeyi tamamen bunlarla kaplanabilecek. Çünkü şeffaf, arkasını gösteriyor. Hani silikonlar gibi değil. Yüksek verimli olduğu için, hani silikonlarla benzer verimi verdiği için de ayrı bir avantajı var.
Daha bir sonraki nesli diyelim, hani biraz daha geliştirildikten sonra artık bükülebilir, esneyebilir güneş hücreleri haline dönüşecek. Şu anda bükülebilir, esneyebilir halde üretiliyor mu? Evet, üretiliyor. Ama ben ticari olarak üretiminden bahsettiğimde o bir sonraki adım olacak. İlk aşamada bunların paneller halinde, ticari paneller halinde üretilmesi ve şu anda bütün enerjimizi oraya odaklamış durumdayız.
Elektronik üretiminde çok kolay, maliyeti düşük bir proses.
Şu anda ürüne doğru gidiyoruz Allah'a şükür. İnşallah bizim isteğimiz bu ürünü Türkiye'den dünyaya tanıtmak. Tabii dünyada mutlaka bunu ticari panel olarak üretmek isteyen birçok yer var. Araştırma enstitüsü var. Almanya'da Hannover'de kuruldu bir yer üretim için. Ama bizim avantajımız şu, bizim artımız şu. Bizimkiler daha dayanıklı. Bunu yıllardır kanıtlamış durumdayız. Daha dayanıklı olduğu için ticari panele dönüşme ihtimali çok daha yüksek. İşte buna inanan bir yatırımcımız da zaten gereken desteği de veriyor.
İstersen kapat kendi.
Bizim amacımız önümüzdeki bir yıl içerisinde ticari panelleri üretip dünyaya tanıtmak.